Kardeşlerim. Bunu da inşallah zikiratlarınızın içine Sübhanallah da diyebilirsiniz. Allahu Ekber de diyebilirsiniz. Bunlar çok güzel zikiratlar inşallah. Ama ne diyor Peygamber Efendimiz? En güzel teşekkür elhamdülillah. Salavat-ı şerife. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki isteklerin olmasını isteyen bana çokça salat ve selam göndersin. Evet, bizler eğer ki Allah-u Teala'dan bir şey diliyorsak, bir şeyin olmasını istiyorsak salavatın bir fazileti de bir sürü fazileti var. Besmele'nin de öyle, elhamdülillah'ın da. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Bir şeyin çok olmasını istiyorsan bana çok salavat getir diyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bunu çok çekmemiz gerekiyormuş. Niye? Bir şey çok istiyorsak. Bir şey çok istiyorsak önce duamızı edelim. İki rekat namaz kılalım. Secdede Allah-u Teala'ya dua edelim. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam Efendimiz'e inşallah ne yapalım? Araya koyalım. Nasıl araya koyalım? Ya Rabbi, ben çok günahkarım. Belki benim duamı kabul etmezsin ya da kabul edersin. Bu dünyada vermezsin. Ama ben kıramayacağım. İnşallah senin gözünün nuru, en büyük nurun. İnşallah Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam kainata inşallah gönderdiğin, bütün insanlara gönderdiğin, cinlere gönderdiğin Peygamberimiz inşallah. Onun yüzüsü hürmetine yaratılan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın yüzüsü hürmetine Ya Rabbi ben senden bu müşkülümü gidermeni diliyorum. Bunu demekte herhangi bir sorun yok kardeşlerim. Çünkü neden? Çünkü Peygamber Efendimiz Allah-u Teala'nın en çok sevdiği insandır. İnsanların da en çok sevdiği inşallah peygamberdir. Allah-u Teala onu çok seviyor, asla onu kırmaz. Zaten Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Ey Muhammed diyor, o günahkarlar önce de bir tane sadaka verseler, sonra sadaka verdikten sonra sana gelseler, senden kendileri için Allah'a dua etmeni isteseler, elbette ki biz onları bağışlardık. Kur'an-ı Kerim'de ayettir kardeşim. Şimdi bazı kendini alim zanneden sahtekarlar veya ilmi olmayan insanlar ya da Allah diyor ya, eğer ki din, dinde ilminiz yoksa diyor ki bir şey bilmiyorsanız bilmediğin şeyine düş, peşine düşmeyin. Konuşmayın. Çünkü her konuştuğumuz şeyden bizler mesuluz. Bir de konuştuğumuz şeyde de karşıdaki insanı günaha sokmakta da mesuluz. O yüzden bakın Allah-u Teala Kur'an'da bu ayeti söylüyor. Mesela diyelim ki işte Selefiler var, Halefiler var, bilmem işte bir sürü işte cemaatler var, bilmem Hizbullahçılar var, onlar var, bunlar var. Yani şu anda televizyon kanallarında, işte internet sitelerinde bir sürü işte internet siteleri var, sohbetleri var. Onlar da bizim gibi sohbet ediyorlar, Allah'a hizmet ettiklerini zannediyorlar. Allah-u Teala inşallah doğruları var mı? Var ama yanlışları da çok fazla var. Allah-u Teala ilim sahibi olmadan inşallah konuşmamak nasip eylesin.
Amin.
Bunu reddeden çok insanlar var veya bunu insanlara farklı bir şekilde anlatıyorlar. Bakın ayet var. Ben size Kur'an-ı Kerim'den ayetin Türkçesini söyledim. Allah-u Teala diyor ki ey Muhammed sana gelselerdi Sen de onlar için dua etseydin elbet biz de onları bağışlardık. Bakın Medine'ye gittiğimizde de mesela bu dua Umre ve Tavaf kitaplarında şu anda Diyanet'in dağıttığı veya turizmcilerin dağıttığı Umre ve Hac dualarında bakın bu ayet geçiyor ve orada herkes bu ayeti orada okuyor. Biz Peygamber Efendimiz'i ziyarete gittiğimizde ne yapıyoruz? Ey Muhammed Aleyhisselam Efendimiz, biz sana geldik. <coughs> Sana sonsuz selam olsun. İnşallah yanına geldik çünkü gittiğimiz zaman biz onun misafiri oluyoruz. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Benim kabrim ve kabrimin etrafı yani evim cennet bahçesinden bir bahçedir diyor. Burada yapılan ve de nedir mesela? Ev sahibine diyoruz ki inşallah sen bizim için dua et. Allah'a dua et ey Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam. Ben çok günahkarım. Ben çok günahkarım. Benim amelim çok kötü. Ben amelimin neyine güveneyim? Namazım onlar gibi değil. Kur'an okumam onlar gibi değil. İmanım onlar gibi değil. Öyle değil mi? Bir Peygamber Efendimiz gibi inşallah imanımız olabilir mi? İnşallah Allah benzetsin. Olamaz. Ahlakımız Peygamber Efendimiz gibi olabilir mi? Olamaz. Çünkü onlar Allah tarafından özel yaratıldı. Çünkü Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim'in ahlakıyla ahlaklandı. Peygamber Efendimiz bütün yaşamı boyunca hiç günah işlemedi. Kur'an-ı Kerim'i yaşattı inşallah. İnsanlara her daim dua etti. Her zaman merhamet duydu. Her zaman gülümsedi. Acılar çekti, işkenceler çekti. O kendisi ve ehli beyti. Hala da ehli beyti şu an inşallah. Devam ediyor. Allah-u Teala inşallah onlara merhamet ihsan eylesin. Allah-u Teala inşallah devamlı onları korusun. Ki Kur'an-ı Kerim'de zaten üç tane ayet vardır Ehl-i Beyt üzerine. Allah-u Teala her daim onları koruyacaktır. Ne diyoruz biz? Nurun ala nur. Nurların nuru. Bütün kainatın inşallah onun yüzüsü hürmetine yaratılan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a gidiyoruz ve diyoruz ki inşallah sen bizim için Allah-u Teala'ya dua et. Allah bizleri bağışlasın. Bakın duayı bağışlamayı Allah'tan istiyoruz ama araya Peygamber Efendimiz'i koyuyoruz. Ya da Peygamber Efendimiz'i koyabiliriz veya sahabeleri koyabiliriz veya evliyaları koyabiliriz kardeşlerim. Bunda herhangi bir sakınca yoktur. Yardım Allah'tan dilenir, dua Allah'a yapılır, tövbe Allah'a yapılır.